Kafirlerin kayıpları ölümcül düzeyde ıstırap doğurur. Onlar evlat kaybedince de, onlar mal kaybedince de ölümcül acılar çekerler. Çünkü onlar bütünüyle bunlara bağlanmış, varsa da yoksa da bunlara adanmış idiler. Ama müminler öyle değiller. Müminler baştan bunları girdiler çıktılar olarak tanımlarlar. Hayata daha başladığında ileride eşi olacağını, ileride çocukları olacağını, ileride malı mülkü serveti olacağını, bunların Allah'tan gelip sonra bunların hepsinin geri alınacağını, kendisinin aradan çıkarılıp hepsiyle irtibatının kesileceğini, Allah'tan tek başına bu hayata geldiği gibi Allah'a da tek başına döneceğini. لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk seferinde sizi nasıl tek başınıza yarattıysak bize yine teker teker tek başınıza geleceksiniz. لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Böyle bildiği için bu süreçte süreci bir geliş geçiş süreci olarak görür ve eşyaya bağlanmayı, Batılıların attach dediği irtibatlanmayı zayıf tutar, çözülebilir tutar. Hani biz bir şeyi bağladığımız zaman kısa bir süre sonra açacaksak onu gevşek tutuyoruz. Birazdan açacağım işte. Yani 2 saat sonra gittiğim yerde açıp bunu yiyeceğim. Dolayısıyla bunu öyle deli göğneği bağlar gibi bağlamaya gerek yok. Ama bir bakmışsın adam üst üste o kadar düğüm atmış ki, üst üste aklına geldikçe düğüm atmış. Yani seküler zeminin düşüncesi de, hayatı da, duyguları da, sevgisi de her şeyi yer odaklıdır ve varıyla yoğuyla yere yönelir. Bütün o sonsuz arzusuyla yere odaklanır. Cenab-ı Hak bunu böyle tarif etti. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. Yere öyle sonsuz bir tutkuyla bağlanıyorsun ki kara delik gibi çekiliyorsun. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. Böyle kimsenin yerden ve yerdekilerden vazgeçmesi ihtimal dahilinde değildir. Her şeyini onunla sonsuz bir geleceğe rüya görmektedir. O yüzden Allah Azze ve Celle yine sevdiklerimizden birisi olan canımız, en çok sevdiğimiz varlığımız. Gün gelip onu istediğinde hadi benim uğrumda cihada gelin, Allah'ın yoluna اِذَا قِيلَ لَهُمْ اِنْفِرُوا فِي سَبِيلِ مَا لَكُمْ اِذَا قِيلَ لَكُمْ اِنْفِرُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Size Allah'ın yolunda haydi koşun dendiği zaman Yola çıkın dendiği zaman ne oldu size? İthâqaltum ilel ard. Yere doğru ağırlaştınız. Bu yerin çekimi, yere doğru odaklanma, yer ve yerdekilerle alakalı, yani dünyanın hepsini temsil ediyor. Kişinin böyle bir bağlantıya geçmesi onu ağırlaştırır. İthâqaltum ilel ard. Artık yola çıkamıyor. Yere bu düzeyde bağlantı. Bunlar ölmekte de zorlanırlar. O yüzden melekler bunları çıkmak için bulundukları yerden kovarlar. Hadi çıkın bakalım. Ahricu enfusakum. Çıkarın kendinizi. Ahricu enfusakumul yevma tuczevne azabel hun. Baktılar çıkmıyorlar, gelmek istemiyor. O zaman yadribune vucuhahum ve edbarahum. Yüzlerine vururlar, dübürlerine vururlar. Anladı ki ben bu her şeyimin sahip olduğum, bütün tapu kayıtları gidecek, bütün sevdiklerim gidecek, her şeyle irtibatım kopuyor, bedenden çıkıyorum. Bu bedenden çıktığımda halbuki ben bu beden üzerinden ilgi alaka kurduğum bu hayatı delice bir bağlantıyla sevmiştim. Çözülmez, çözülmesi akla hatıra getirilmez düzeyde ilişkilendirmiştim. Dolayısıyla buradan çıkış da korkunç zor olur ve vardıkları yerde de ebedi bir hüzne dönüşür. O yüzden onlar için korku da, onlar için hüzün de kalıcı, bitimsiz, sonsuz bir akibettir. Hasret dediği Cenab-ı Hakk'ın o pişmanlık ateş kadar en az onlar için yakıcıdır. Cehennemde bu da bir azap çeşididir yaşadıkları. Dünyaya vaktiyle duydukları o bağlantı onları çeker. Çünkü onlar yaşarken Allah'ı sevecek kalplerle, Allah'ı sevecek yüreklerle eşyayı sevmişlerdir. Sonsuz kudreti, her şeyi sonsuz varlıkları yaratan, yaratmada sınırı bulunmayan yüce ve aşkın kudreti, hay olan, la yemut, ölümsüz hay olan Allah Azze ve Celle'yi sevebilecek potansiyeldeki bir kalp ile, ki bu kalbin potansiyelini düşünün, Mevla'yı sevecek şekilde yaratılmış. Allah Azze ve Celle onlar Mevla'yı, Yaradan'ını sevdikleri zaman o sevginin şiddetini hiçbir şeye benzetmiyor. Öyle övüyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin Allah'a duydukları sevgi ise çok daha şiddetlidir. Böyle bir kalp ile kafirler varıp eşyayı, nesneleri, arkadaşları, hayatı, dünyayı sevdiler. Varın onların nasıl bir tutkuyla bunlara bağlandıklarını, ayrılınca da nasıl bir acıya gebe kaldıklarını tasavvur edin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.